Ne haber millet? Nasılsınız? Hem kendime bir anı olsun diye hem de bu YouTube, internet, Instagram yüzünden insanlar hayatı artık çok kolay yaşanıyor zannettiğinden bir video yapmak istedim. Böyle çöp atmışlar. Burada çok sık oluyor böyle çöp atıyorlar. Sanırım biri vefat etmiş orada. Şurada bayağı bir eşelendik. <laughs> on on beş kişi falan. Buradan bayağı şeyler çıkarttık. Ondan sonra buradan hiç ümit yok gibiydi. Buradan ama sonra bayağı bayağı şeyler çıktı. Ben de onları aldım. Şimdi bakalım bunları birileri almazsa bunları alacağım. Onun içlerinde güzel ahşap var. Bir de burada yapı marketler falan kapalı. O yüzden hani yapı marketten bir şey alamay-, alamıyoruz zaten. O yüzden dışarıdan ihtiyaçlarımızı karşılamak zorunda kalıyoruz. <laughs> Şimdi bunların <laughs> şu ucunda çok komik bak. Bunun ucunda ufak bir el arabası var. Onu da bir sokağa atmıştı. El, el arabası şuraya kadar geliyor. Orada kalıyor zaten. El arabasının eline şey yaptım. Tutulacak yerine böyle ip buldum. İpi sardım. <laughs> Geri kalanını da buradan şimdi kaldırarak götüreceğim. Şimdi neden böyle bir şey yapıyorum? Dedim ya, hem kendime bir anı olsun diye hem de insanlar özellikle YouTube'da kolay, nasıl denir, eğlenceli olacak şekilde kurguladığı için çok kolay mı zannediliyor? Çok kolaymış gibi anlaşılıyor. Ya da bir aylık bir emeğin sonucunu bir dakikalık, hatta gerekirse otuz saniyelik bir videoya sığdırabiliyorsunuz. Ve bunu da herkes bilmek zorunda değil, herkes anlamak zorunda değil. Herkes, nasıl denir, herkes video kurguluyor, herkes video çekiyor, mantığını biliyor diye bir şey yok. Ha, bir yandan da yurt dışında yaşadığım için her ne kadar yurt dışında yaşadığım anlaşılsın ya da yurt dışında yaşadığım için bu tarz işleri yapabiliyorum şeklinde bir düşünce oluşsun istemesem de evet, yurt dışında yaşıyorum. Ama belirtmek istedim ki kolay olmuyor abi. Şu an sol kolum kopuyor işte, bakalım insanların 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 komik bakışları altında, garip bakışları altında. Of, sol elim koptu bu arada. Yeşil ışık yandı. Yeşil ışığı tek elle karşıya geçemedim. Dur bakayım şimdi biraz da sağ elim yorulsun. Da yorulmak değil, direkt koptu yani ha. Neyse. Son on metreyi artık yapabilirsin, yapabilirsin diye <laughs> içimden bağıra bağıra gelebildim. Bunlar da daha önce bulduklarım. Bayağı asit buldum bir tane. Bit pazarı videosu gibi oldu değil mi? Ama uf, ne kadar karanlık. Şurada bir tane şey temizleyen, kireç falan temizleyen asit buldum. Burada büyük bir tane sandık var. Burada işte büyük ahşap parçaları var. Orada sıfır, sıfır bak, sıfır alüminyum folyolar var. Kelepçeler falan var.
Asıl ama amaç buydu. Benim hatun görmüş. Dışarıdayken görmüş işte bunları. Ben de ihtiyacı, ihtiyacım olduğunu biliyor saklama şeylerini. Bunların yani nereden baksan tanesi, en az tanesi beş euro. yirmi tane falan var. Yani siz hesaplayın artık. En az diyorum tanesi. Ve şu ekmekçi sepeti falan diye geçiyor burada. Baya başka bir şeyler de var. Bir de bilardo ıstakaları falan buldum. Bunlarla tabii bilardo oynayacak halim yok ama bunlar gayet stabil. Stabilin Türkçesi ne ya? Dengeli. Yani eğilme bükülme falan yapmayacak. Çok güzel kaliteli ahşap. Hani bunların alı ucu. Tam ıstakaları diyordum ki çat diye şarjım bitti. Şimdi de düzgün konuşamıyorum. <laughs> Çok yankı yapıyor. Bir de gece geç oldu. Saat on falan oldu. O kadar yorulmuşum ki eve çıktım, bir yemek yedim. <laughs> Oturduğum yerde kaldım yani. Şimdi şuraları bir düzenleyeceğim. İşte buralar falan iyice acayip dağıldı. Ama çok iyi şey oldu ya yani nasıl denir, iyi denk geldi. Bu vesileyle şeyimi de yaparım artık. Tezgah yapacaktım kendime. Tezgahı da yaparım bakalım. Bunları şimdi buraya koydum. üç metre, üç metreden fazla herhalde. Yani başlıyor bitmiyor. <laughs> Aşağı. Arada konuşurken poşete koyduklarımı unuttum. Onun arasından da şimdi bir şey var. Videolarımı, bit pazarı videolarını izleyenler varsa <laughs> onlar çok gülecek. Bir tane mikrodalga fırını buldum. Mikrodalgayı parçalayıp içinden böyle mıknatıslar çıkıyor. Magnetron, ma-, magnetron muydu? Magnetron denen kısmını parçalarsanız onun içinden böyle güzel ortası delik, başka yerde bulması zor olan mıknatıslar çıkıyor. Böyle iki tane. Niye alıyorum trafolarını? Bunlardan ben izolasyon transformatörü yapmayı deneyeceğim. O apayrı bir video zaten. İzolasyon transformatörü nedir? Ona girmiyorum. İlgisi olanlar bakabilir internette. Burada bir tane asinkronus motor diye bir şey var. Şimdi bunu iki yüz yirmi voltla çalıştırabiliyorsunuz. Bir güzel yanı o. Bir de bunların içinde çark sistemi var. Yavaş dönüyor ama torku yüksek. Şimdi bundan döner bir kaynak masası yapmak istiyorum. Öyle projelerim de var. Burada mikrodalganın zamanlayıcısı var. iki yüz yirmi voltta çalışan bir alet var. Onun sadece on dakika çalışmasını istiyorsunuz. Bundan üzerinden işte bu şeyle, zamanlayıcısıyla onun ayarını yapabiliyorsunuz herhalde. Elektrikle mi çalışıyor? Herhalde bu da, demek ki bu da, bu da elektrikle çalışıyor demek ki. Neyse. İşte burada fan var. Bunlarla yine bir iki aklımda bir şey var. Burada elektrik düzenleyicisi. Burada yirmi dört volt bir trafo. Onunla da bir işim vardı. <laughs> Bit pazarı videolarından gülenler yine böyle. Burada bir tane şey sprey. Gres spreyi var. Şuko. Şuko. Şuko neymiş lan? Çok komik. Burada bir adet L E D aydınlatma var. İlginç. Çalışıyorsa ne güzel.
Şimdi burada ilk güldürecek şey bu. <laughs> Burada alkol metre var ya. Çok iyi. Burada üfleme yeri vardı. Neredeydi o? Bak burada <laughs> üfleme yeri var. Zaten bir gün içip içip denemesini yaparım herhalde. Gerçi artık çok içmiyorum ama burada da işte bir yerlerine pamuk tıkamak istiyorsam pamuk çıktı böyle. Temizlikte falan kullanıyorum. Ondan sonra burada pedallar var. Yine kaynak makinesinin çıkış gücünü ayarlamak için kendime pedal yapmak istiyorum. Çünkü orijinal pedallar acayip pahalı ya. İnanılmaz pahalı. Yüzlerce euro istiyorlar diyorum bir pedal abi ya. Gerçekten de sadece içinde ayarlı bir direnç olan pedal yani. Burada öyle şey var. Burada kendime ışık mışık yapacağım zaman burada ayarlanabilir böyle dirsek şeklinde parçalar var. Burada bir tane ayarlanabilir böyle kıskaç var. Benim o sizi güldüreceğini düşündüğüm parça nerede ya? Böyle işte mobilya askısı. Nerede? Bir tane fan çıkmış, damga çıkmış. Böyle bir tane aracın arkasına arkalık takacağınız zaman onun enerjisini aktarımını yapan parça çıkmış. Ha. <laughs> Burada bit pazarı videolarını izleyenler, hatırlayanlar varsa bir ara sürekli kaliper buluyordum. <laughs> Çöpten de kaliper buldum ya. Dur bakalım o çalışması nasıl acaba? Markasına falan da hiç bakmadım. Mitutoyo değildi ama. Stainless yirmi, yirmi derece mi? Ne demek lan yirmi santigrat derece? Çok ilginç. V T. İlk hiç duymadığım bir marka. Ama <laughs> kaliper işte ya. Çok gülüyorum abi.
Yani kumpas, hani kaliper yabancılar kaliper diyor. Ben de kaliper diyor diyor. Aklımda, aklıma hep kaliper geliyor. Aslında biz kumpas diyoruz. Başka bir şey yok. İşte bant var. Burada büyük böyle taşıma kancaları var. Ağır bir şey taşımak istiyorsanız. Ondan sonra fanlar var. İşte kendi saçımı kendim kesiyorum. <laughs> Belki onda kullanabileceğim böyle ara makas mı neyse artık öyle bir şey çıkmış. Başkasının pisliği kullanılır mı diyorsun ama yani berbere gidince her <laughs> berber hepinize ayrı şey mi açıyor? <laughs> Makas mı yani her ber, saç kesiminden sonra makas çöpe mi atıyor berber yani? Yok. Bu neymiş? Bu ne? Ha, alyan takımı. Bir kısmını ben de unutmuşum ne aldığımı çünkü öyle bir cam pazarı vardı ki. Gerçekten millet havada kapıyordu yani. Afrika'da öyle bir şey yok. Afrika yırtıcılar arasında bir rekabet yoktur yani. Ama bir tane kutu almışım falan filan. Gerisini çok önemli bir şey yok yani. İşte göstereceğimi gösterdim. Bu neydi? Stranger No iki. Bunu ben, bu neymiş? Stranger No iki. Ha, bu benim altını almışım ya. Tanga için tangaların mürekkebi falan filan. İşte böyle. Bakalım. <laughs> Onu da söyleyeyim dedim yani. Göstereyim.
Nasihat videosu, tezgah videosuna dönünce ben de Nevale'yi aldım. Ertesi gün oldu, geri gidiyorum. Bakalım ahşaplardan geri kalan var mı? Ölçtüm, biçtim, kafamda bir tasarım yaptım. Ona göre bakalım. Eğer orada hala duruyorsa birazdan göreceğiz zaten. Ya da bir hüsran mı yaşayacağız? Geri çekmeyeyim de bakalım hep birlikte şimdi. Göreceğiz. Orada duruyor gibi bir şeyler ama yapı marketlerde kapalı olduğu için ahşap değere binmiş olabilir. Bilmiyorum. Benim için hep değerliydi gerçi ama. Hadi bakalım neler var neler yok bir görelim. Tabii hayvan gibi dağıtmışlar. Biraz topladım. <laughs> Sonra millet kızıyor. Adamlar da haklı. Evinin önü pislik içinde ya. Buraya şimdi geleceğiz. Şuraya bir bakayım. Buraya yeni bir şeyler gelmiş mi? Aa, yeni kutu gelmiş galiba. O kutu yok. Eskisi o ya.
Bakalım yeni bir şeyler atmışlar mı? Yeni bir şeyler attılarsa şu parçayı alacağım. Şu büyük sunta. Alo. Alo alo. Şu büyük suntayı alacağım galiba. Onunla işim olabilir. Belki başka bir iki parça daha alabilirim buradan. Buradan bir buradan buradan kimsenin alacağı bir şey yok ya ben haricinde. Ahşap mahşap alacaklarını almış. Şunu alabilirim. O çünkü şey sunta gibi gözüküyor ama ahşap. Yandan böyle belki anlaşılır. Üstü kaplı ahşap çıtaların üzerine başka ahşap kaplamışlar. O şekilde bir şey. Kapılar falan var. Burada çok başka bir şey yok. Bakalım. Şimdi öbür tarafa gideceğim. Öbür tarafta eşelenmeye başlayacağım bakalım. Bir yandan kafamda hesap kitap yaparken ahşap kullanmanın ne kadar doğru oldu. Ya doğru demeyeyim de nasıl denir? Kolay olacağını düşündüm bir yandan da. Çünkü burada bulduğum ahşaplar kereste genelde ve şey olmuşlar, nasıl denir? Zamanla eğilmişler, kıvrılmışlar, yamulmuşlar. Şimdi onları benim düzeltecek bir şeyim yok. Bir imkanım şu an çok yok. Yani çok uğraşırsam düzeltirim ama bu sefer de şeyin işi nasıl denir? İş çok uzar. O yüzden bu, bu şekilde düzlüğü kesin olan parçalar kullanmayı düşündüm. Çünkü bunlardan çok var. Hani burada az var ama şeyde çok var. Öbür tarafta çok var. Bir düşüncem, bir düşüncem eğer şimdi şunu gözüme kestirdim, bu ahşap. Şimdi bundan bayağı da var. Yani yüz yirmi santim bunun şöyle uzunluğu, altmış altmış yapabilirsem eğer, masanın çünkü genişliği, sokakta bulduğum o tezgahın genişliği altmış üç santim. Yani altmış altmıştan yaparsam belki kurtarabilir. O yüzden bayağı bir en azından sadece alttaki rafı, hatta belki üsttekini de belki kurtarabilir. O yüzden şimdi levye ile bunu bir parçalarını ayırmaya deneyeceğim. En azından çok fazla ses falan çıkartmıyorsa şey yapabilirim ya, ayırabilirsem. Bakalım, onu deneyeceğim şimdi. Kaç saattir buradayım bilmiyorum ama şuradaki gördüğünüz dağ buraya geçti. Neden? Çünkü en güzel ahşaplar. Gerçekten tam benim hayatımın özeti. En güzel, yani ihtiyacım var. Bir tanesi en üstteydi zaten, onu söylemiştim hani. Diğer istediklerim de en aşağıdaydı. Gerçekten en aşağıda. Yani en aşağı ulaşana kadar hepsinin üzerinden tek tek almam gerekti. Gece de hava kararıyor şimdi. Sağa sola döşediklerimi ben şimdi buraya yığacağım. Ondan sonra toplanma vakti. Acayip çok şey buldum ya. İnanılmaz çok şey buldum. Ahşap buldum tabii çoğunlukla yani ama zaten ihtiyacım olan onlar. Bakalım ne kadarını götürebileceğim bilmiyorum. Birçoğunu koydum oraya zaten. O şey dedim, en altta olanlar oraya koydum. Burada işte bunları da geri yerine koyacağım. Bunlar hepsi buradan çıktı. Burası boştu zaten. <laughs> Burası yani buradan şöyle burası azalıp havuz problemi gibi buraya doldu. Hadi bakalım. Millet ne zaman polis arayacak bilmiyorum ama ya, levye ile ve Allah'tan şunu bit pazarından almışım var ya, şey kesiyor bu. Kesici özel. Büyük zincir kesen şeylerin minyatürü. Pens, ne denir? Kerpeten mi denir artık, ne denir? Böyle levye ile yanlarından girip kanırtarak falan ilk iki tanesini sökebildim bakalım. İlk ucu açılınca devamı gelecektir diye düşünüyorum da çok ses çıkıyor ya. <laughs> Hiç sevmediğim işler. Hadi bakalım. Sonuncuyu da söktüm ama Çıkarttım ya, canım çıktı. <laughs> Bilmiyorum ya. Oraya koydum işte, şimdi de el arabasına paket yapmaca. Çok kimsenin sanki böyle ahşaplara yarsıyacağı yok gibi. Bakalım, o yüzden biraz çantamı kurtarsam yeter. Aynen. Şunları çaldırmasam ya da birisi almasa yeter. Oy, konuşamadım. El arabasını doldurup hamal, hamallamaca mı? Hamalamcı. Saat oldu sekiz buçuk. Anca el arabasına istifleyebildim. <laughs> O da sürekli iğne üstünde ya. Şimdi burada çalışıyorum ya. Birileri geliyor tabii ki, bakıyor bunlara. Benim de her şey dağıldı. Orada alacağım var, orada alacağım var, orada alacağım var. Şeyim böyle. Şeyler var ya, çayır köpeği mi ne? Adları vardı onların, unuttum. Böyle iki ayakları üzerinde dikilip böyle bakıyorlar ya. <laughs> Onlar gibi millet, milleti izliyorum. Millet tabii ne yapıyor, niye bizi izliyor diye kıl oluyor böyle bize bak. Hay Allah'ım, neyse sağa sola sakladım şimdi alacaklarımı. Bunlara kimse yarsımıyor buradaki ahşaplara ama başkalarına bakıyorlardı. Onları şimdi sakladım mümkün olunca en kirli <laughs> şeylerin altına. Bunu bakalım nasıl kaldı. Öncelik sırası yapıp, öncelik ve değer sırası yapıp buna öyle bir istif yaptım ama çok ağır oldu ya. Hay Allah. Bakalım şimdi kaldırabiliyor muyum? Kalkıyor gerçi de bir şekilde götüreceğim işte ya. Neyse. Bir yerden de acayip böyle sarımsaklı pizza koktu ya. Gebe, gebert diye öldüm yani. Kahvaltı da etmedim zaten. Anasını satayım. Kaç saattir açım aç. Şu pisliğe bak ya. Sabahın yedisi oldu. Oo, kamp. Kamp ocağı. Şu, şurası kaldırım. Normalde. Toplayıcı adam geldi. Şu arkada yanıp sönen ışıklı araba. Geldi gördü zaten, bastı küfrü. Çok dağıttılar. Ağzına sıçmışlar ya. Hadi bakalım. Son bir bakış. Şuna bak. Saat sekiz itibariyle son postayı da attım. Ama yani beş kilo verdim herhalde. Yine komşulara rezil oldum ya. Biraz derli toplu tutmaya çalıştım bu sefer ama en azından her yer Kaynak makinesinde olduğu gibi darmadağınık değil ama buradan başlayıp <laughs> buralar. Ondan sonra koridor ve kamera gösteremese de dışarıda <laughs> benim o kutular mavisi belli oluyor. Ekmek teknesi mi derler artık? Tekne gerçi ekmeğin yapıldığı şey. Ekmek sandığı, ekmeği taşıdıkları. Aman tanrım. Oy, şurayı da ben mi pislettim? Dur bakayım. Ha, örümcek aymış. <laughs> Duvarları zede, zedeleyeceğim diye çok korkuyorum ya. Ah, neyse, tamir edersin geçer değil mi? <laughs> Bir lahmacun yerim geçer. Onu hatırlayan var mı? Bir lahmacun yerim geçer. Şunları da atayım içeri. <laughs> Ondan sonra bir on saat uyurum herhalde. Yine gece devam ya. Gece. Hayatımı gece yaşamak zorunda mıyım ben ya? Bazı insanlar da gece kuşu oluyor değil mi?